Merhaba arkadaşlar. Daha önce klasik A S P dosyalarını bilgisayarımızda çalıştırabilmek için I I S kurulumu yapmıştık. Şimdi de MySQL veri tabanı kurulumu yapacağız. Seri bir şekilde ilerliyorum. Eğer videoyu izler ve yaptıklarımı benimle beraber adım adım yaparsanız basit bir şekilde problemsiz kurulum yapmış olacaksınız. Tarayıcımı açıyorum ve MySQL yazıyorum. MySQL'in resmi orijinal sitesindeki indirme sayfasına ilerliyorum. İndirme sayfasının içerisinden de Community J P L Downloads diyorum. Burada Windows için olanı tıklamamız gerekiyor. Ve indirme sürecini başlatmak için linki tıklıyoruz. Bu gelen sayfada isterseniz kaydolun, isterseniz giriş yapın diyor. E, kaydolmanıza gerek yok. Şu alttaki göstermiş olduğum linki tıklarsanız indirme süreci direkt başlayacaktır. Evet, indirme sürecimiz tamamlandı. Bazı arkadaşlar M S I dosyasını tıkladıklarında, e, kurulum işleminin başlamadığını, tetiklenmediğini söylemiş. Bu konuda şikayette bulunmuşlar. Hemen çözümünü göstereyim. Dosyamıza sağ klik yapıp özellikler dediğimizde bu dosya internetten indiği için görüyorsunuz bir engellemesi var. Burayı tıklayıp engellemeyi kaldır dedikten sonra uygula tamam derseniz artık dosya direktman çalışabilir hale gelecektir. Başlıyoruz. Çift tıkladım. Önümüze gelen sayfada Developer diyoruz. Evet, gördüğünüz üzere kurulumunu yapacağı dosyaları indirdi. Tekrar ilerle diyoruz. Şimdi de o indirdiği dosyaları tek tek açıp kurulum işlemini başlatacak. Evet, dosyalarımızın tamamı, indirilen dosyalarımızın tamamı açıldı. İlerliyoruz.
Bir şifre belirliyoruz. Evet. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz üzere şu anda MySQL'imiz kurulmuş vaziyette. Hemen hızlı bir şekilde bir test yapalım. Hatırlatalım. Şu anda sekiz sürümünü kullanıyoruz. O D B C'nizin sürümünü buna göre güncelleyin. Bir de biliyorsunuz daha önceden bu şekilde bağlantı sağlıyorduk. Fakat şu anda bu şekilde bağlanmayı denersek büyük bir çoğunlukla hata alacaksınız. Gördüğünüz üzere veri kaynağı adı bulunamadı ve varsayılan sürücü belirtilmemiş hatası alıyoruz. Bu hatayı almamak için sürüm numaramızla driver'ın arasına Unicode ifadesini ekliyoruz. Deniyoruz. Bağlantı başarıyla sağlandı. Bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere.